E asma suratını artık. Bak hayatında her şey istediğin gibi gidiyor. Bir işin var, evin var, kardeşin yanında. Daha ne isteyebilirsin ki?
Bir şeyler eksik ama.
Neymiş eksik olan?
Mutluluk.
Neden mutlu değilsin ki Azra? İstediklerine kavuştun işte.
Ben böyle hayal etmemiştim. İnsan her istediğine aynı anda kavuşamıyormuş demek ki.
Hayatın gerçeği bu zaten Azra. Bir şeyler için yeterince savaşmadığında hayatında hep bir şeyler eksik kalıyor.
İyi ki seni tanıdım Cenk. İyi ki yanımda oldun. Her şeye rağmen, bütün huysuzluklarıma rağmen beni hiç bırakmadın. Ben gerçekten her şey için teşekkür ederim sana.
Bu tamamen tercih meselesi. Sen yalnız yürümeyi tercih ettin. Elimi bıraktın.
Cenk ben...
Azra, ben babaannem için geldim. O evin önünde sabahlamam da tamamen Mert için de. Çünkü artık o küçücük çocuğun üzülmesini istemiyorum. Aklına yanlış bir şey gelmesin yani.
Haklısın. Mert benim yaşama sevincim. Mutluluğum. Bu yüzden de ben bazı...
Neyse, kolay gelsin sana. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim.
Ben hala bırakıp gittiğin yerdeyim. Beni öldürdüğün yerde kaldı yaşama sevincim, umudum. Şimdi uzak bir ihtimal bile değilsin.
Ben sensiz hep eksik kalacağım. Kalbimi yakıp yıkan gözlerinden düştüğümü gördüm bugün. Bil ki orası karanlık bir uçurum. Ve bil ki bu ölüm sana verdiğim acının cezası bile değil.